Selamün aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni günden selamlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle biz düştük yollara. Yiğidom'la gidiyoruz değil mi Yiğidom? Yiğit. Bak kurt da peşimizde arkadaşlar. Görüyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Dün gelmiş akşamüstü. Sabah da Emir'i götürdük beraber okula.
Yalnız kurt evde kovuyor.
Ondan sonra mukabeleye gidiyoruz. Çok güzel geçiyor arkadaşlar mukabele.
Hayır abisi.
Hava da güzel. Mustafa'ya da şöyle çanta verdim sırtına. Taşı kendi suyunu yemeğini dedim. İçinde suyu var. Biraz da birkaç atıştırmalığı var. Orada acıkıyor, sıkılıyor. Gidiyoruz bakalım şimdi şöyle. on beş kişi varız bayağı da mukabelede.
Anne neden öyle görüyor?
Bugün günlerden Perşembe. Buranın pazarı, ben gitmeyeceğim. Eve gidince videoyu tekrar açarım.
Anne ne bulma? Onu bir kahveyin oraya.
Mustafa nasıl heyecanlı gidiyor. Ay geç mi kaldık yoksa?
Anne köpek buradan geçmişti.
Yok, okumuyorlar daha, gel. Gir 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 gir. Heh, şurada. He, arkadaşlar biz eve geldik. Bir çamaşır astım. Vallahi dışarısı bir sıcak bir sıcak. Eve kendimizi zor attık. Şöyle geçen hafta ben mor lahana almıştım arkadaşlar. Şöyle küçüğünden. Ben çok severim. Her ne kadar eşim ve ev ahalisi sevmese de. Mor lahana turşusu yapıp dolaba atacağım. Salatalarıma kullanacağım. Ben seviyorum vallahi. Yemeyen yemesin. Şöyle gerekli malzemelerimiz: üç tatlı kaşığı tuz, bir buçuk çay bardağı sirke, limon, yarım limon.
Sonra limon.
Yoğuracağım bir güzel arkadaşlar. İnce ince kıydım.
İyi bu var.
İnce ince kıydım arkadaşlar. Şu kavanoza basacağım. Acaba diyorum bu küçük mü gelir? Bir litreliğe mi bassam? Neyse bir yoğurayım. Zaten yoğurunca küçülüyor lahanalar. Turşusunu yapıp dolaptan böyle hem yumuşak oluyor hem de pratik oluyor salçalara.
Arkadaşlar ama sonra
Ha, salçalara, salatalara. Aklımı karıştı. Aklımı karıştırıyor Mustafa Yiğit.
arkadaşlar sonra bir şey yok.
Ona sirke koyacağım ben.
Ben atayım.
Tamam dur ben yoğurayım, sen dök, tamam mı?
Tamam. Ama çok bir şey eklememiz lazım. Çünkü çok güzel olsun.
Yiyecek misin sen bundan? Al bir tane tadına bak.
Ben biçemem.
Bir tane bak. Çok güzel tadı, ye.
Kötü.
Kıtır kıtır.
Kötüyü sevmiyorum. O zaman çok kocaman ağzıma.
Tamam. Güzel. Sevmedin mi? Tamam neyse arkadaşlar ben şu mor lahana turşumu bir yapayım.
Evet arkadaşlar, şöyle lahana turşumu kurdum. Bir buçuk çay bardağı sirke, üç tatlı kaşığı tuz, yarım limonun suyu. Biraz da tabi üzerine normal su ekledim. Ağzını sıkıca kapattım. Buzdolabında veya normal e, oda sıcaklığında durutabilirsiniz. Bir haftaya kadar olur zaten.
Evet arkadaşlar ben şöyle mutfağa girdim.
E, iftara musakka yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane patlıcanım vardı.
Arkadaşlar ben ben bunlarım annemi göstereyim.
Güzel bir musakka yapalım. Epeydir yapmıyordum. Geçen karnıyarık yapmıştım patlıcandan.
Geçen bir kaynağı yaptım.
Bir hafta oldu yapalı. Bugün de dedim musakka yapayım. Türlüsünü falan eşim pek sevmiyor.
Bu taraftım şimdi.
Kızartacağım bunları bir güzel.
Şimdi bu yaparım.
Kızgın yağda. Sonra içine biraz kıyma işte.
Sonra da çay yaparım. Çay yaparım.
Et de olabilir. Fırınlayacağım.
Baba.
Yanına da pilav. Bir de cacık yaparım. Salata da yapar mıyım bilmiyorum. Şöyle bir önce tuzlu suya yatıracağım patlıcanları.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben de anneme yardım edeceğim burada.
Ya şurası çıkma dur. Şöyle patlıcanlarımı suya ıslattım. Göz kararı da tuz.
Sıcak yaptım. Sonra burada düştüm. Sonra düştüm bence.
Şöyle alt üst yapalım ki.
Kankim beni yerim. Benim kanki yerim benim.
Evet arkadaşlar, şöyle Emir'i aldım geldim. Komşu çocuklarıyla gelmiş zaten yarı yola kadar. Şöyle patlıcanlarım güzel siyah suyunu çıkarmıştı. En son süzdüm. Bir tane sofra bezine sardım. Güzel kuruladım. Hani sudan çıkınca direkt yağ atmayın. Maazallah kötü yani, patlıyor insanın gözüne yüzüne. Şöyle minik minik doğramıştım. Bu son zaten iki kere kızarttım. İki posta oldu. İki taneydi zaten patlıcanım. İki büyük boy yeter. İçine kıyma harcı yapacağım. Etle de oluyor. Kıyma kullanacağım ben. Güzel bir kıyma harcı yapalım. Şunlar biraz yağını çeksin arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir kare borcamım var. Ona koyacağım yemeğimi. Şöyle kıymamı da çıkardım. Güzel çözülmüş. Bunun içine soğan, domates, biber, normal işte kıymalı bir sos, sarımsak ekleyeceğim. En son şu kızaran patlıcanlarla buluşturup kıymalı sosu biraz da fırınlama işlemi yapacağım. Öyle işte. Kızarsın yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şöyle soğan, sarımsağı da ekledim. Üzerine tuz attım. Bir tane de domates doğradım. Biraz böyle özleşsin, erisin malzemeler. Salçayla toz biber ekleyip biraz da su ilavesi yapıp biraz da öyle kaynatacağım sosumuzu.
Evet arkadaşlar, şöyle yemeğim kıymayla buluştu. Yani patlıcanlarım. Fırınlaması kaldı sadece arkadaşlar. Şöyle görünüşü bile çok güzel. Sadece üzeri kızaracak. Başka bir işlem yok. Pirinç pilavı yapalım yanına. Evet arkadaşlar, şöyle bir cacık yapalım. Yoğurdumu şöyle çıkarmıştım. Yemeğimi de birazdan fırınlayacağım. kırk dakika falan var iftara. Önce bir cacığımızı yapalım. Evet, şöyle cacıklarımız hazır. Eşimle bana nane attım. Çocuklar nane sevmiyor. Ben çok seviyorum cacıkta naneyi. Şöyle şimdi de pilavımızı yapalım arkadaşlar. Bir su bardağı pirinç ıslatmıştım. Muhakkak bu işlemi yapıyorum. Güzel oluyor. Tane tane oluyor. Pilavımızı da yapalım. Hazırlayalım soframızı yavaştan. Evet arkadaşlar, şöyle pilavımızı yapalım. Tavayı yıkamıştım. Şöyle altını açalım, biraz kurusun.
Evet, şöyle suyunu da ekledim arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Önce iki üç dakika yüksek ateşte, daha sonra en düşük ateşe alacağım mum ayarına. Böyle dinlene dinlene pişsin. Şöyle yemeğimi de fırına attım. Şuralara da tuzlar dökülmüş artık akşam. E, bulaşıktan sonra silerim. Şöyle mis gibi gözüküyor. Yağ az olsun dedi eşim. Görüyorsunuz yağ oranı da iyi. Bu da biraz böyle fırınlansın. Evet, pilavımız pişti bile. Şöyle bir iki dakika daha kaynasın. Altını kapatacağım. Şöyle bir de çoban salata yaptım arkadaşlar. Yapmayacaktım da. Neyse dedim yapayım. Şöyle masa açacağım için şöyle masaya gidecekleri koydum. Hurmadır, sudur, bardaktır, tabakları falan çıkardım. Kaşık. Şu masamı da bir güzel sildim. Yer sofrasını açacağım. Bugün rahat yiyelim. Öyle bir içimden geldi. Normalde sini kuruyordum da bugün de dedim bunu açayım. Evet arkadaşlar, şöyle biz iftar hazırlığına başladık. Yani yemeklerimiz pişti de bölme işlemine. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bir kepçe çocuklara. Bu ilikli kemik suyu arkadaşlar. Biz et suyu diye kandırıyoruz çocukları. Değil mi Ramazan?
Evet.
İçiyorlar çorba niyetine. Şimdi diyeceksiniz ki İrem çorbaların içine kat. Yani aynısı olur arkadaşlar. Hani ha çorbaya katmışız. Ha bunları Ramazan camın önüne götürüyorum.
Çok faydalı değil mi?
Dur. Evet, bunlar çok faydalı. Ne kadar doktor yaramamış, yaramaz dese de. Biri daha yazmış biliyor musun Ramazan? Ben de duymuştum o e, ilikli kemiklerin e, yaramadığını kemiklere çapraz bağ diye.
Niye yaramıyormuş?
Vallahi bilmiyorum niye yaramıyor gerçekten.
Doktor da yaramaz dedim. İyice kilo aldırır dedi.
He, kilo aldırır demiş.
Ya bence yarar ya. Kemik yaramaz mı?
Bilmiyorum.
Ya hiç, çok, hiç yoktan olsa yine bir şekilde yarar yani.
Vallahi mutfağımızda feci derecede dağılıyor. Ramazan diyor ki arkadaşlar pilavı diyor düzelt İrem diyor. Ben de ne yapayım diyorum. Deneye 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 öğrendik artık.
Anam. <laughs> Kamerayı düşürüyorum.
Şöyle yemeklerimizi de bölelim. Lapa yapa, kıtır yapa. Öğrendik anca.
Aslanım benim.
Bak bu da senin yağsız şeyin. Yağsız ne yok? Neydi lan aklıma?
Yağsız.
Yağsız yemek diyordun ya, yağsız yap İrem diye.
Adam yaptığı yemeğin adını bilmiyor ya.
Musakka ya ama şaşırdım Ramazan ezan okunacak diye telaşlandım.
Ya acele etme ya, ne olurdu beş dakika sonra açarız.
Evet.
Ya açarız, beş dakika sonra yerim.
Evet. Patlıcanımız iki taneciydi arkadaşlar. Benim pazara gitmediydim. Niye bu kadar e, az yaptın İrem, hep az yapıyorsun derseniz. Kayınvalidem almış.
Evet.
Kendine bana da verdi. Al kızartma yap ister bir şey yap diye. Aha okundu Ramazan yetişemedik al işte.
Olsun olsun. Açarım ben şimdi.
O yüzden az oldu.
Bak burada su varmış. Açayım şimdi.
Evet evet aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah kabul etsin. Çekim yapınca bana yeter.
Bunlar da musakkamız. Hadi gidelim sofraya.
Hı, açtım.
Şunlar taşınacak.
Tamam.
Dur ben şey yaparım. Taşırım. Sen gel. Çekim yapınca böyle biraz rötarlı oldu. Yapacak bir şey yok. Bunlar çocukların pilavı. Musakka yer misiniz? Koyayım mı size de?
Merhaba arkadaşlar.
Mustafa eti yorulmuş. Gezdiler. Geldiler. Çocukların cacığını şu et suyunu içince getireceğim. İçmiyorlar ya değilse.
Arkadaşlar önce kemik sularımızı içiyoruz. Tamam mı?
Limon sıkın. Kim o hapşuran?
Ağzım var mı dolu mu? Şöyle
Kim o, Emir mi hapşurdu?
Hmm.
Hasta havası nerede anam?
Tuz.
Benim bir fikrim var.
Var. Ne fikri?
Pilavı çekeyim.
Evet.
Pilavımı yemeyelim.
Al, al.
Benim fikrim buydu.
Evet, evet. Pilavını da ye de bu çocuk niye ya pilav yemeğine şeyine tutuldu Ramazan.
Anne sıcak mı?
Ne
Ama sonra yiyor. Ee, yatmadan önce.
Ne tuz atsaydı Emir, annem tuzu yok onun.
Az var, var da az. Tamam.
Mıstığa da at. Mıstık tuz atsın annem.
Ben karıştırayım dur.
Karıştır Emir.
Ee, tuzlu geldi.
Sıcak mı?
İşte karıştırmadın.
Tamam çünkü karıştırmadın. <laughs> Şöyle tane bir şeylerini.
Tamam. Al şöyle.
Ver.
Ben çok akılsızım. Karıştırmadan istiyor.
Akıllısın da unuttun. Hadi afiyet olsun. Haydi.
Çok sıcak.
Ya.
Yok oğlum sıcak değil, soğuk.
Camın önüne koymuştum vallahi.
Benim ben niye çok koydum böyle ya?
Bir kase çok mu olmuş?
Çok tabii ya.
Her gün bir kase içiyordun ya, miden mi küçüldü, ne yaptı?
Ya annem zaten mide küçük. Bundan mı doyurayım şimdi?
Ay vallahi soğumuş Mustafa, et depenedik hiç. Tamam ya, içmediğin koy, önemli değil.
Sıcak.
Çok da sıcak.
Yok sıcak değil vallahi soğuk.
Benimkini soğutmuyor annemiz.
Haydi bakalım, afiyet ola.
Burada ekmek verdik.
Marketten aldı Emir.
Yine ben aldım.
Kaç tane?
Bir tane.
Vallahi bir taneyi verdiniz.
Burada verdik.
Saçını düzelt.
Ekmek.
Yani yanımızda aç aç geziyor.
Kocaman olsun.
Aman.
Anne ekmek bana ver.
Paylaşalım hadi.
Ondan sonra bir tane markete gittik. Ekmek var mı dedik, yok.
He.
Bayat da mı yok dedim. Bayat var dedi.
He.
Ondan sonra aldık verdik.
Bayatta mı aynı fiyat?
Hepsini yedi. Bir tane ekmeği hep yedi. Burada da yedi değil mi sana?
He. He. Ne yapsın Ramazan?
Takım.
Anca yol koşturuyor.
Ondan sonra annem yine oradan şöyle öyle ırmak kenarından oradan şöyle e, lisenin oradan, lisenin oradan gölü, gölün oradan da şöyle çarşıyı dolandık, geldik.
Çok güzel. Biz, ben, bizim pilavı getirmemiş miyim ben?
Ne yapacak ya?
Hı, musakkanı bir bağlı.
Ben bitiremedim ki ekmeğimi.
O hafif oluyor ya. Yani.
Ekmek diyor. Hiç kimse çaymasın diye boyuyorum.
Oğlum önce çorbanı bir iç hadi. Et suyunu bir iç.
Sen de bilmiyorsun adını.
E, et suyu işte. Hadi bak ben içiyorum.
Çok
Güzel mi? Şifa olsun inşallah.
çok soğuk vallahi. Şimdi
Evet annem. Pilav ye. Şundan koyayım mı? Ekmeğini ban ye. Benimkinden ya.
baba ve
Tadına bak.
Bak abi bitirmiş çorbasını bak az kalmış. Hadi sen de bitir.
baba pilavıma et koy.
Et koyayım tamam babam.
Ha.
Sen çorbanı bir.
Benimkinden koyalım. Ramazan.
Sen koy bayım annesi biraz.
Baban koysun.
Ha ben mi koyayım?
Koydum. Sen, ben sana şey yapayım.
Hı. Bu et. Hı. Hı.
Yeter.
<coughs> Allah'ım bir tane Allah'ım.
Şunu da koyayım.
Yeter yeter.
Tepene dikiver.
Ha tamam. Hı. Sen iç babam hadi. Çorba suyunu. Az bir şey kalmış oğlum onu bitir.
Tepene dikiver. Az bir şey. <laughs>
Bak.
Tamam.
Anne sen neden bunu giyindin?
İşte.
Video çekiyor ya video.
Video çekerken böyle giyiyorum ya. Sabah uyandım ne diyor biliyor musun Ramazan? Hani uykusuzdum ya, sabah namazından sonra uyudum da. Bayağı insan sersem gibi oluyor ya. Ondan sonra yüzüm asıktı. Ondan sonra Mustafa hep bir şeyler söylüyor. Ben hiç kendime gelemedim, anlıyor musun? Yüzüm asık cevap veriyorum. Anne sen niye böyle oldun diyor. <laughs> Anne sana ne oldu diyor.
Sinirli mi olmuş annen?
Evet sinirliydim biraz.
Sabah namaza kaldırdım beni de döveceğiz.
Arkadaşlar vallahi şeytan vesvese veriyor. Diyorum ki Ramazan'a ben kaza yaparım diyor.
Bayağı kazaya bırakıyordum. Olmaz ki o zaman kaza oğlum. Olur mu?
Ama Ramazan gündüz o halimle aklımdan diyorum ki niye öyle dedim ki diyorum.
İşte.
Demek ki uyku da şey, şeytan omuzlarına çöküyor ne insanın. Vallahi. Gündüz aklım başımdayken niye öyle dedim ki tüh diyor.
Yine kocan sayesinde bak. Kaptın sevabı.
<laughs> Paylaşalım.
Anne, neden sen
Yarısını isterim.
Tamam.
çocuk pilavdan bahsediyorsun anne?
Hadi Mustafa şu çorbanı bir iç artık. Soru sorup duruyorsun.
Tepene dikiver.
Tepene dikiyor hadi.
He.
Abi tepesine dikti herif gibi.
Enem hadi pilavını. Cacığını getireyim mi Emre'm?
Ha? Hadi bakayım. Ama kaşığın şimdi lazım olacak. Pilav yiyeceğim.
Laf.
Nasıl yiyeceğim pilavı?
Hı hı.
İyiyim mi?
Elinden yenir mi la? Sen şey misin? Hadi ye.
No.
Aferin. Aslan parçası. Vallahi musakka çok lezzetli olmuş.
Al.
Patlıcan güzelmiş çünkü. Yumuşacık.
Ben ekmek istemiyorum. Al. Yarısını yemeyeceğim.
Sevmiyorum.
Bitti. Yarısını yemeyeceğim.
Tamam annem yeme.
Aferin benim koçuma.
Mustafa Yiğit'e kocaman bir alkış, kocaman bir like atın oradan arkadaşlar.
Kemik suyunu bitirdi.
Alkışlar.
Bak, duydunuz mu beni? Bak Mustafa Yiğit'e like atın bir sürü.
Hı? Kedi gibi. Şimdi sırası pilavda
Baba bakın kedi alkışı.
Vallahi küçücük et kudurmuş.
ve
<laughs>
Bakın.
cacıkta.
Bakın.
Tamam.
Bebek alkışı.
Sen niye öyle yaptın?
Kedi alkışı.
Dur.
Bak.
Dur.
Ne yaptım Allah'ım ya Rabbim.
Al. Dün ne diyordu Ramazan? Sen diyordun ya. Allah'ım ya Rabbim orucumu kabul et diye. Buna, bu da ne diyordu Mustafa? Ya Rabbim yemek mi yiyeyim diyordu.
Ben mi Allah'ım?
Bir şey diyordu ya.
Ne zaman ya?
Dün orucunu açarken.
Kedi. Kedi kedi.
Hı-hı.
Unuttum.
Baba bak.
Hı? Hı?
Yemekte.
Ne babam?
Aferin.
Hı? Etli pilav mı seviyorsun sen?
Hı?
Hı?
Acıkmış. Salata yapmayacaktım da. Sen seviyorsun ya. Son anda yaptım.
Acı biber var değil mi?
Olsun.
Ben doydum bile aslında. Şu an zorla yiyorum.
İşte. Şey kıymasından Mustafa'ya koysana. Seviyorsan. Koysun annem.
Et. Et istiyorum.
Ha, et o et et.
Tamam.
Patlıcan değil et.
Tamam.
Ha.
Hı? Evet.
Evet.
Emir sen? Emir katiyen yemez. Emir ön yargılı.
Ama ben tavuk yerim.
Tavuğu da daha bu sene alıştım.
Bak et nasıl büyütür? Et suyu çok büyütür.
Et nasıl? Kas olur. Uzarsın.
Bir şey miydi?
Yo. Gündüzkü yedikleri kraker. Gelince bir şey vermedim.
Acı kraker yedik. Acı, ben acı acı kraker nasıl yedim?
Bilmiyorum ki. Açlıktan. Hı. Vallahi orucu yarıladım Ramazan. Hak ettin.
Ev mi seviyorsun?
Mustafa sen oruç tutuyor musun?
Ne yaptım?
Tutam.
Bayramı hak ettin derlerdi ya önceden, hatırlıyor musun?
Ben de tutuyorum. Ben, Ama nasıl tutuyorsunuz?
Çocukken tutardık Ramazan bayramı hak ettin derlerdi vallahi.
Siz nasıl tutuyorsunuz?
Böyle oruç mu orada? Her şeyi yiyorsunuz ya.
Ama gündüz bir şey yemedi ya baban. O oruç tutuluyor işte.
Et yedim. Ben etli pilav severim.
Ben oruçum. Ya annem bir daha koysun mu baban? Al benimkinden. Benimkinden koy.
Ha, hayır.
Allah Allah.
Senin suyu da çok ya.
Değiştirelim mi Ramazan?
Et seviyorum.
Ne?
Tabak değiştirelim mi? Ben de kıyma çok ya.
Vallahi ben doydum. Ben şunu da içeyim. Hmm.
Gerçekten mi? Vay be, küçülmüşsün Ramazan. Küçülmüşsün.
He, küçüldük.
Babam şey oldu.
Bizim zamanımızda saygı vardı, saygı.
Babam karınca oldu. Karınca kadar oldu.
Kendi koyuyor bak maşallah.
Aa, ah, ah.
Al aslanım.
Baban yine ne zaman gidiyor?
Pazar.
Kesin mi?
Evet.
Ben pilav bitiyor.
Zaten haftaya havalar soğuyormuş bir daha da herhalde.
Ben cacık yiyeceğim.
Bayrama kadar zor. Gelin mi Özcan babalara?
Baba pilav. Cacığı çok koymuşsun. Ee, çok koymuşsun. Ee.
Olsun yiyin. Ekmeksiz yiyorsunuz. Deli anne adamsınız.
Ekmeğimiz olsa kadın. Ama bu çubuğu yiyor. Değil mi?
Hı-hı.
Kim isterse vereyim onu.
Yemeklerini bitirene bir sürprizim var.
Ne?
Bayılacaksınız. Çok güzel.
Abi servis.
Sürprizde elma çıkıyormuş.
Hı hı.
Ne?
Sürpriz.
Yemeğimizi bir süre
<laughs> Hadi salatadan da yiyin.
e, alar mı?
Hı.
Yemeğini bitireyim ne ceza mı?
Evet.
Ne ceza? Ben yemeyeceğim o zaman ceza.
Hayır ya.
Ceza istiyorum. Hiç ceza yemedim.
Al Mustafa Yiğit bak şunları al.
Bak babam bu kadar mı yiyecekti?
Babaannen de küçüldü iyice.
Ne böyle? Cezaymış.
Bak. Yiyeyim anneciğim bebeğim.
Seninki?
Annem. Ha göstereceğim tamam annem. Söz. Yemekten sonra. Arkadaşlar Emir çok güzel bir kurt çizimi yapmış.
Okulda yaptı.
Al akıllım ya hadi onları hep bitir. Okulda yapmışlar aynı bizim dışarıdaki kurt gibi.
Ee, neydi biliyor musun? Öğretmen pastel boya bastırması demişti ona.
Pastel boya bastırması.
Evet.
Baskısı. Ha.
Baskısı yani.
Çok güzel.
Ağzını sayar abi.
Ne yapar?
Abi ağzını sayar. Sen de sanıyorum. Bebek. Anne cacı yiyebilir miyim?
Yersin anne.
Biraz şöyle kalabilir mi?
Kalabilir.
Çünkü suyu içtim bir de pilav yedim.
Evet. Koyun mu aşkım?
Aslanım nasıl acıkmış. Köpeği de beslemişsiniz. Aferin size.
Köpek acıktı.
Köpek size teşekkür etti kesin içinden.
Beni yaladı ayağımı.
Gerçekten.
Beni çok yaladı. Beni de yaladı.
Hmm.
Ekmek beklediğimiz için.
Mustafa çek elini. Hadi şu salatadan da ye Mustafa.
Anne, e, o ipi var ya bak.
Hı.
O ipi. Çocuğun şeyine girdi.
Ay gerçekten Emir. Dur silelim de.
Onu yırt.
Yırttım. Hadi bitirelim tabaklarımızı. Babamıza sürpriz yapalım. Cacından da hiç olmadı. Kuru kuru yeme.
Anne, ben yemeyeceğim çocuk.